Evet arkadaşlar, biz ama bir de Driver Ahead Sports oynayacağız. Çok güzel bir oyun yani, ben bunu ilk görüşte kötü zannediyordum, pişman oldum. What? Bir zamanlar evet arkadaşlar, benim adım bilmek istersen ve bu da bilmek istersen arkadaşlar, lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza da hala abone olmayı ve bildirimleri hiçbir zaman ve hiçbir zaman açmayı arkadaşlar, bunları paslamayı çok çok seviniriz arkadaşlar. Ha, çıktık. Ha. Şerif. Bu ne lan? Arkadaşlar birazcık kasma olabilir yani. He. Gel bir bakalım. Turnuva nasıl olmuş? No! Gol! Arkadaşlar video atarken niye kasmış gibi oluyor? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hoppala. Ama çok ayıp oldu. Lan ışığı da yapmadım, çok kötü oluyor. Evet arkadaşlar. Video atınca arkadaşlar kasmış gibi oluyor, hoppa. Ama gerçekten kasmıyor, hoppa. Arkadaşlar ben bir Gönder top gelsin. Estağfurullah canım, 100 lira para neyi?
New construction options. Building. Construction complete.
Sonra Blade. Sonra Blade. Bir dakika arkadaşlar ya, buna hiç şey yapabiliyoruz mu yani? Bunu da ben bilmiyorum ki. Nasıl bir müzikmiş? Süper futbol. Şunu var. Ben kaleye girdim ama sıkıntı olmaz. Oo. Ben bu oyunun prosuyum lan. Resmen bu oyun kolayına geliyor. Bu başına. Tabii bir kere yenildik. Ona bir şey demiyorum da zaten yenileceğim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza da abone olmayı ve bildirimleri de hiçbir zaman ve hiçbir zaman açmayı arkadaşlar. Bunu yaparsanız beni çok çok seviniriz arkadaşlar. Görüşürüz ve bye diyorum. Ne diyeyim?